Mehmet Tezkan, hiçbir iktidar bu pahalılığın üzerinde oturamaz. AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan sözünü sakınmadı, noktayı koydu. Kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır. Bundan sonra ekranlara çıkıp, tüm partilerin katılımını bekliyoruz, amacımız bu, demesinler. Niye mi? Bülent Turan söyledi işte. MHP ile hazırlayacakları anayasanın Cumhur İttifakı ruhuna bürünmesini istediklerini söyledi. Cumhur İttifakı'nın anayasası haline gelecek dedi. Demek ki, milletin anayasası olmayacak. Bu kadar basit. Zaten yeni anayasa çalışması büyük aldatmaca. Kendi yaptıkları 2017 anayasasının nesinden memnun değiller ki? Nesini değiştirecekler ki? Ne vaat edebilirler ki? Cumhur İttifakı'nın söyleyecek sözü kalmadı, yeni anayasa yapacağız, ilk defa sivil anayasa yapacağız diye milleti oyalıyorlar. Daha doğrusu oyalamaya çalışıyorlar. Cumhur İttifakı anayasasının bırakın, milletten destek almasını meclisten bile destek alamaz. Referanduma bile götüremezler. Muhalefet partilerinin katılmayacağını kendileri de biliyor. Cumhur İttifakı Türkiye'ye özgü tek adam rejimi istiyor, Millet İttifakı parlamenter rejimi savunuyor. Anlaşmaları mümkün değil. Bir tiyatrodur dönüyor. AKP Genel Başkanı'na sorun, halinden memnun mu değil mi? Şikayet edemez. Padişah yetkisine sahip, daha ne isteyebilir ki? Anlayacağınız anayasa falan hikaye. Top çevirme, laf çevirme, sokak tabiriyle balon. AKP Genel Başkanı gerçekten herkesin katılımıyla anayasa yapmak istese, toplumsal uzlaşmanın derdinde olsa her konuşmasında köprüleri atar mı? Her konuşmasında cephe yaratır mı? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener üzerinden hepimize, bunlar iyi günleriniz, bakın daha neler olacak diye gözdağı verdi. Devletin başkanı bunları söyler mi? Ama söyledi işte. Siyasetle ilgilenen herkes endişeli. Gezi Parkı protestolarına katılan tüm kesimleri cami düşmanı yapıp terörist ilan etti. Aynı kesimlere gelin anayasa yapalım diyemez herhalde. Zaten böyle bir niyeti yok. Tek derdi iktidarını korumak. Yaptırdığı saraylarda oturmak. Ama artık bu da çok zor. Niye diyeceksiniz? Euro 10,5 lira oldu. Hiçbir iktidar bu pahalılığın üzerinde kalamaz. Bildiğim, gördüğüm, yaşadığım altında ezilir.